Berşan Taşkaya YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Dün son dakika Fenerbahçe adı altında başlattığımız içeriğinin ikinci bölümünde sizlerle beraberiz. Yeni bir gelişme, kısa sadece Maestro üzerinde bir gelişmeyi sizlere aktaracağım. Malumunuz çalıştığım kurumda T R Haber ve sosyal medya hesabımdan bugün Maestro ile ilgili özel bir haber yaptım. Kendi kanalımda da bir video çekerek bunun detaylarını sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi Maestro konusu Fenerbahçe'de yeni bir gelişme olmadığını tekrardan izleyicilerimize hatırlatmak isterim. Fenerbahçe yaklaşık iki ay öncesine dayanan bir ilgiyle başladı bu transfer. Bir menajer Tedesco'yu aramıştı. Burada Maestro ile Fenerbahçe önermişti. Fenerbahçe'nin orta saha aradığının düşüncesi içerisinde ve bildikleri için Maestro'yu Domenico Tedesco'ya önermişlerdi. Tedesco da gerekli incelemeleri yaptıktan sonra oyuncuyu beğendiğini Devin Özek ve Başkan Saadettin Saran'a iletmişlerdi. Fenerbahçe'nin geniş transfer listesine girmişlerdi. Devin Özek yaklaşık bundan yine haftalar önce Maestro tarafıyla temas kurmuştu. Bir şart soruşturması gerçekleştirmişti. Bir şartlarını sormuştu oyuncunun. Şu an gelmiş olduğumuz noktada ise Devin Özek tarafı oyuncuyla her konuda anlaşma sağladılar. El sıkıştılar. Burada artık Alanyaspor'la Fenerbahçe arasında yapılacak görüşmelerdeki pazarlığa kaldı iş. Fenerbahçe burada Alanyaspor'un bonservis bedelini düşürmesini, beklentisini düşürmesini bekliyor. Burada Alanyaspor tarafının Fenerbahçe'den on milyon euro gibi bir beklenti içerisinde olduğunda sizlere aktarmış olalım. Fenerbahçe tarafı burada tabii ki farklı opsiyonları değerlendirecek bu transferde. Artık ben bu transfer süreci içerisinde takasların farklı bir formülü izlenerek Fenerbahçe'nin Maestro'yu kadroya katmak için girişimlerde bulunacağını düşünüyorum. Burada tabii Fenerbahçe'nin önceliğinin Maestro olduğu mu olmadığı konusunda net bir bilgiyi paylaşamayız ama Fenerbahçe Maestro konusunda şu anda önemli bir yol kat etmiş durumda. Fenerbahçe teknik ekibi yine orta saha içinde Avrupa'dan da önemli çalışmalar içerisinde. Belki de Fenerbahçe Maestro'yu kadrosuna kattıktan sonra bir orta saha takviyesi daha yapacak. Burada tabii ki ayrılıkların durumuna göre de işin rengi belli olacak. Onu da sizlere aktarayım. Maestro ile ilgili son durumun bu olduğunu sizlere bildireyim. Fenerbahçe Maestro konusunda Alanyaspor'la bonservis pazarlığı içerisine girerek bu transferi bitirmek için tüm gücüyle masada olacağını sizlere söyleyelim. Evet arkadaşlar, son dakika Fenerbahçe bölümünde Maestro'yu sizlere anlattık. Sizlerden ricam şudur: kanala abone olmanız, aynı zamanda altta bulunan noktada da video like atıp katıl abonelikleriyle de bizlere destekte bulunursanız bizi çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki son dakika Fenerbahçe'de ve canlı yayınlarımızda görüşmek dileğiyle.